Ayasofya ile ilgileniyor. Kararname var mıydı, yok muydu? Gizlendi mi, gizlenmedi mi? Mustafa Kemal'in imzası hakikaten var mıydı, yok muydu? Soyadı kanunuyla denk geldiği için o tarihlerde alınan kararlarla ilgili şüpheler ortaya atıldı. Tamam da o kadar uzun bir zaman değil. Yaklaşık olarak bir sene önce Sayın Erdoğan'ın Ayasofya ibadete açılmalıdır talebine karşılık söylediği ifadeyi ben burada aynen nakledeceğim. Özür dileyerek biraz da. Yan tarafta Sultan Ahmet'i doldurmayacaksınız. Aya alınan kararlarla ilgili şüpheler ortaya atıldı. Tamam da o kadar uzun bir zaman değil. Yaklaşık olarak bir sene önce Sayın Erdoğan'ın Ayasofya ibadete açılmalıdır talebine karşılık söylediği ifadeyi ben burada aynen nakledeceğim. Özür dileyerek biraz da. Yan tarafta Sultan Ahmet'i doldurmayacaksınız. Ayasofya'yı dolduralım diyeceksiniz. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah. Affedersiniz, bu namussuzlar böyle dedi diye biz adım atmayız.
Yan tarafta Sultanahmet'i doldurmayacaksın, Ayasofya'yı dolduralım diyeceksin. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah. Bu namussuzlar böyle dedi diye biz adım atmayız.
Namus algısı değişti.